Sana izlemek kalır. Yüreğinde sevgi, huzur taşımıyorsan, bilmezsen aşkını sana izlemek kalır. Seni seveni avucundan kaçırıyorsan, el alır, mutlu olur, sana izlemek kalır. Bir daha sen aşkını ara bulamazsın. Geçen günlere yan artık anmazsın. Yeni bir sevgili bulunca kaçmazsın. Kaçarsan söyle sana izlemek kalır. Sen seni seveni niye anlamıyorsun? Madem ki sevdin niye aramıyorsun? Nefse uyup da gurur mu yapıyorsun? Böyle yaparsan sana izlemek kalır. Sen bir kere seni seveni düşünsen, anıları unutup da ona bir görünsen, yüzün yok ki bilirim korkarsın sen, korkarsan öyle sana izlemek kalır. Ali Çoban'ı ne olur sen bir dinlesen, kabahat bende pişmanım dersen, af eder mi seni bilmem denesen, yoksa böyle sana izlemek kalır. Sana izlemek kalır. Sana izlemek kalır.